Tüm Türkiye'de yaşanan havayolu taşımacılığındaki gelişme elbette Diyarbakır'da da etkisini gösterdi. Diyarbakır Havalimanı'nı da yeniledik ve yılda 5 milyon yolcu kapasitesine eriştirdik. Diyarbakır Havalimanı yeni terminal binası ülkemizin doğusunda yolcu körüklü ilk havalimanıdır. Yeni ve modern bir terminal binasıyla da Diyarbakır'a yakışan, Diyarbakır'a yaraşan bir havalimanına kavuşturmuş olduk. Bu yatırımlar ile 2002 yılında 211 bin olan mevcut trafiği, yolcu trafiğini 2023 yılında 2 milyonun üzerine çıkardık. Değerli kardeşlerim, hamdolsun Diyarbakır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde geçen 22 yılda çok gelişti ve bambaşka bir şehir oldu. Güneydoğu Anadolu'nun parlayan yıldızı haline geldi. Bu gelişimde Diyarbakır'a yapılan ulaşım ve iletişim yatırımlarının da büyük bir önemi vardır. Yapılan her yol ulaştığı yere yatırım çekiyor. Bölgenin ticari hareketliliğini hızlandırıyor. Ekonomisini geliştiriyor. Kimsenin şüphesi olmasın ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2002 yılından bu yana olduğu gibi bundan sonra da Diyarbakır'ın gelişimi, Diyarbakırlıların kalkınması ve Türkiye yüzyılı için koyduğumuz hedeflere ulaşmada gerekli her türlü gayreti, desteği göstereceğiz. İnşallah 31 Mart yerel seçimlerinde de Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bütün ilçe belediye başkanlıklarına da talipiz. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Halis Bilden kardeşimizle planladığımız tüm projeleri hayata geçireceğiz. Kendisi dün gerekli 26 proje, yanlış hatırlamıyorsam 26 projenin lansmanını yaptı. Biz de gerekli istişarelerde bulunduk. Burada tabii bizi ilgilendiren projeler var. Bunların başında da Diyarbakır Ray geliyor. Diyarbakır bunu çoktan hak etti. Biz de başkanımızı sonuna kadar destekleyeceğiz inşallah. Yine burada sizin talep ettiğiniz bir Erbil uçuşları var. Cumhurbaşkanı yardımcımız gündeme Diyarbakır'ı ziyaret ettiğinde gündeme gelmişti. Biz de onunla ilgili bir çalışma başlattık. İnşallah bu ay içerisinde de Erbil uçuşlarını başlatmayı planlıyoruz. O da hayırlı uğurlu olsun.
Değerli kardeşlerim, bazı imalatları, bazı hizmetleri bazen biraz geciktirmiş olabiliriz. Belli sebepleri olabilir onların ama onları tamamlayacak olan da yine Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleridir, AK Parti iktidarlarıdır. Biz de bu düşünceyle bugün buradayız. Hem bu yolumuzun açılışını yapıyoruz hem de Diyarbakır'da bir takım etkinliklerde bulunacağız. Bizim bu büyük şehirle çalışmamız mutlaka kıymetlidir. Ben Diyarbakırlı kardeşlerimden hasreten şunu istiyorum. Deneyin bizi ya. Deneyin. Hepimiz kazanırız. AK Parti belediyeciliğiyle, Cumhur İttifakı belediyeciliğiyle hep beraber kazanırız inşallah. Burada Cumhur İttifakı olarak giriyoruz. Yine diğer Cumhur İttifakı partilerimizin de ciddi desteği var. Onun için biz de teşekkür ediyoruz. Yolumuzun başlangıcından bu yolun yapılmasında bizi teşvik eden, bizi zorlayan başta bölge milletvekillerimiz olmak üzere, Diyarbakır milletvekillerimiz olmak üzere, bütün kamu kurum kuruluşları, valiliğimiz, onların desteklerinden dolayı ben teşekkür ediyorum. Yine bu yolun yapılmasında gayreti olan müteahhit firma çalışanından karayolcu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yolumuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Yolumuz tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah daha güzel hizmetlere inşallah bizleri vesile kılsın. Ya Allah, Bismillah.